Şöyle bir durup etrafınıza baktığınızda aslında gözle gördüğümüzden çok daha fazlası olduğunu fark ettiniz mi hiç? Bugün tam olarak bunu yapacağız. Gündelik eşyalardan tutun da en uzak yıldızlara kadar her şeyi ama her şeyi yöneten o gizli kuralları, yani fiziğin görünmez yasalarını birlikte inceleyeceğiz. Biliyorum, kulağa bir bilmece gibi geliyor değil mi? Ama inanın cevabı tek bir yerde saklı. Fizik. Gelin şimdi bu şaşırtıcı bağlantının ardındaki sır perdesini beraber aralayalım. Aynen öyle. Birbirinden bu kadar farklı görünen bu üç şey aslında aynı görünmez iplerle birbirine bağlı. Nedir bu ipler? Evreni yöneten o güçlü ve temel fizik kuralları. Harika! O zaman başlayalım. İlk durağımız, hepimizin her an hissettiği ama belki de üzerine pek düşünmediği bir güç, basınç. Ve bu basit gücü anlayarak nasıl inanılmaz şeyler başardığımızı göreceğiz. Tanım oldukça basit ama yarattığı etki, oh muazzam. Mesela bir raptiye düşünün. Parmağınızla uyguladığınız o küçücük kuvvet, raptiyenin o minicik ucunda nasıl oluyor da devasa bir delme gücüne dönüşüyor? İşte bütün sır bu. Basıncın sihri tam olarak burada yatıyor. İşte bu karşılaştırma olayın bütün sırrını ortaya döküyor. Basınç ilkesini anladığınız anda onu iki farklı yönde de kullanabilirsiniz. Ya raptiye gibi kuvveti tek bir noktaya odaklayıp delip geçersiniz ya da bir baraj duvarı gibi o devasa kuvveti çok geniş bir alana yayarak inanılmaz bir güce karşı koyarsınız. Peki bu güç sadece sabit duran nesneler için mi geçerli? Mesela su gibi, hava gibi akıp giden şeylerin içindeki basınç ne olacak? İşte bu soru bizi fiziğin en zarif ve en şaşırtıcı prensiplerinden birine götürüyor, Bernoulli ilkesi. Buradaki anahtar fikir şu, hız ve basınç bir tahterevallinin iki ucu gibi düşünün. Biri yukarı çıktığında diğeri mutlaka aşağı iner. Kulağa basit gelen bu kural, birazdan göreceksiniz, uçakları gökyüzünde tutan ve yarış arabalarını yola yapıştıran o inanılmaz teknolojilerin tam kalbinde yer alıyor. Ve işte o en baştaki sorumuza geri dönüyoruz. Basit bir parfüm spreyi ve milyonlarca dolarlık bir Formula bir aracı. Neydi ortak noktaları? Cevap işte burada, Bernoulli. İnanılmaz ama gerçek, ikisi de aynı dahiyane prensiple çalışıyor. Şu slide, fiziğin ne kadar zarif olduğunun kanıtı gibi değil mi? Aynı prensibi alıyorsunuz, sadece şeklini ters çevirerek tamamen zıt sonuçlar elde ediyorsunuz. Uçak kanadı üzerindeki düşük basınçla kendini gökyüzüne doğru iterken, F bir kanadı altındaki düşük basınçla arabayı adeta asfalta vakumluyor. Gerçekten de fizik işte bu kadar şık. Tamam, basınçla maddenin nasıl hareket ettiğini anladık. Peki ya enerjinin kendisi? O nasıl yolculuk eder? Şimdi vites yükseltiyoruz ve maddenin değil, bizzat enerjinin yolculuğuna odaklanıyoruz. Konumuz dalgalar.
Dalga deyince aklınıza ilk gelen şeylerden biri eminim ki stadyumdaki o meşhur Meksika dalgasıdır. Orada bir şeye dikkat ettiniz mi? İnsanlar yerlerinden kalkıp stadyumda tur atmazlar, hayır. Herkes sadece olduğu yerde ayağa kalkıp oturur. Ama o hareket, o enerji tüm stadyumu dolaşır. İşte dalganın ta kendisi tam olarak budur. İşte bu simülasyonda stadyumdaki o coşkuyu alıp fiziğin diline çeviriyor. İpin ne kadar yukarı sıçradığına dalganın genliği diyoruz, ne kadar sık aralıklarla salındığına ise frekansını. Ama kural asla değişmiyor. İpin kendisi bir yere gitmiyor, sadece üzerindeki enerjiyi bir uçtan diğerine taşıyor. Tıpkı ip gibi veya tıpkı bu alıntıda söylendiği gibi, devrilen domino taşları gibi. Siz sadece ilk taşa dokunursunuz ama en sondaki taş devrilir. Taşların hiçbiri yer değiştirmedi değil mi? Sadece birbirlerine o devirme gücünü, yani enerjiyi aktardılar. Ve bu enerji transferi bazen akıl almaz boyutlara ulaşabiliyor. Bir deprem anında hissettiğimiz şey tam olarak bu aslında. Yer kabuğunda yolculuk eden devasa bir enerji dalgası. Grafikte de gördüğümüz gibi o dalganın taşıdığı enerji ne kadar büyükse yarattığı yıkım da maalesef o kadar korkunç oluyor. Şimdi yeryüzündeki dalgalardan gözümüzü gökyüzüne, hatta uzayın derinliklerine çeviriyoruz. Ve gezegenimizi her an, her saniye koruyan o inanılmaz görünmez gücü keşfedeceğiz, dünyanın manyetik alanını. Yanlış duymadınız, bir süper gücü var. Tıpkı bilim kurgu filmlerindeki gibi gezegenimizi çepeçevre saran ve onu ölümcül tehlikelerden koruyan devasa, görünmez bir enerji kalkanı hayal edin. Peki bu devasa kalkanın kaynağı ne? Cevap, ayaklarımızın binlerce kilometre altında, gezegenimizin tam kalbinde yatıyor. Dünyanın sürekli dönen erimiş metal çekirdeği dev bir elektrik jeneratörü gibi çalışıyor. Ve işte bu jeneratörün ürettiği akım etrafımızdaki o koruyucu manyetik alanı yaratıyor. İyi de bu kalkan bizi neyden koruyor? Güneşten gelen bir tehlikeden. Çünkü güneş bize sadece hayat veren ışığı ve ısıyı göndermiyor. Aynı zamanda güneş rüzgarı dediğimiz saniyede yüzlerce kilometre hızla yol alan yüksek enerjili parçacıklardan oluşan amansız bir fırtına da yolluyor. İşte gezegenimizin süper gücü tam da bu noktada devreye giriyor. Manyetik kalkanımız bu ölümcül parçacık fırtınasının ezici çoğunluğunu daha atmosferimize bile ulaşamadan etrafından dolaştırıp uzayın derinliklerine savuruyor. Şunu net olarak söyleyebiliriz, bu kalkan olmasaydı dünyada bildiğimiz anlamda yaşam mümkün olmazdı. Ama tabii bu kalkan tamamen sızdırmaz değil. Bazı parçacıklar kalkanın en zayıf olduğu kutup noktalarından içeri sızmayı başarıyor. Atmosferimizdeki gazlarla çarpıştıklarındaysa bize muhteşem bir hediye bırakıyorlar, kuzey ve güney ışıkları yani auroralar.
Adeta gezegenimizin kalkanının zaferini kutlayan, nefes kesen bir ışık gösterisi. Şimdiye kadar hep görünmez kuvvetlerden, görünmez kurallardan bahsettik. Son durağımızdaysa tüm bunları görmemizi sağlayan o en temel şeye, yani ışığın kendisine geliyoruz ve onun doğasını anlayarak aslında gerçekliği nasıl algıladığımızı da sorgulayacağız. Işığın doğası, bilim tarihinin en büyük ve en hararetli tartışmalarından biridir. Bir yanda Newton ve onun tanecik teorisi, diğer yanda Huygens ve dalga teorisi. Yüzyıllar süren bu entelektüel savaşın sonunda ortaya çıkan cevap ise herkesi şaşırttı. Meğer ikisi de haklıymış. Işık, duruma göre hem bir parçacık gibi hem de bir dalga gibi davranabilen tuhaf ve ikili bir doğaya sahipmiş. Ve ışığın işte bu dalga yüzü doğanın en güzel tablolarından birini yaratıyor. Yağmurdan sonra havada asılı kalan o milyonlarca minik su damlasının her biri küçücük bir prizma gibi davranır, içlerinden geçen beyaz güneş ışığını kırar ve onu oluşturan bütün renkleri ayırır. Sonuç, gökyüzünü bir uçtan bir uca süsleyen o büyülü gökkuşağı. Böylece bir parfüm şişesiyle başladığımız bu yolculuk bizi yarış arabalarından depremlere, gezegenimizi koruyan kalkanlardan gökkuşağına kadar getirdi. Gördük ki evren görünmez kurallarla işleyen ve aslında her şeyin birbiriyle inanılmaz derecede bağlantılı olduğu bir yermiş. Peki ya ortaya çıkardığımız bu birkaç kural buzdağının sadece görünen kısmıysa? Kim bilir keşfedilmeyi bekleyen daha ne gibi sırlar vardır? Cevapları bulmanın tek bir yolu var. Merak etmeye ve soru sormaya devam etmek.